UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmelerinde İtalya'nın iki dev ekibi kozlarını paylaşıyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Milan, deplasman ekibi Inter'i ağırlıyor. Ki ekip de açıkçası beklentileri aştı bu sene Şampiyonlar Ligi'nde ve bir şekilde finalin kıyısındalar. Eşleşmenin ilk ayağında da ev sahibi Milan'ın taraftarının desteği çok büyük olacak. Vams, açıkçası tahmini çok zor bir mücadele. Milan'ın buraya gelirken çok iyi bir oyun oynadığını ve tam bir turnuva takımı gibi davrandığını söylemek gerekiyor. İnter ise biraz daha salla pati geldi ve bu eşleşmede de bence favori olan ekip değil. Ben özellikle ilk maçtan Milan'ın taraftarının önünde en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu tarz büyük maçlarda da karşımıza alınacak bir ekip değil bence Milan. Deplasman ekibi İnter kağıt üstünde favori görünse de, benim için değil. Vams, tahmin Ç Ş on oran bir nokta otuz beş.